Ahmet Özal'la Şiir Dünyası Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde Gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa Bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde Ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa Bil ki seni düşünüyorum bir vapur yanaşı sarıhtımına bin, acil. Örtün karanlıkları masmavi denizlerde. Ve dinle kalbimi, bak nasıl çarpıyor nasıl. O bütün özlemlerin koyulaştığı yerde, bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini, bak. Sevinçle balkonuna konuyorsa martılar. Kendini tadılmamış derin bir hazda bırak. Dökülsün dudağından en umutlu şarkılar. Bilki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız. Uzaklarda elemli garip bir kuş öterse. Bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız. Ve bir gün kabrimde bir kara gül biterse. Bilki seni seviyorum. Ahmet Özal'la şiir dünyası.